Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Kızlar, iki tane çok güzel tatlı rengim var. Çimenim yeşil ve modelim pembe olacak. Gerçekten çok şahane, çok ağır bir model çıkardım. İnşallah sizler de beğenirsiniz hanımlar. Şöyle ben iki tane modelimi çıkardım. Üçüncüsünü de sizlerle birlikte yapıp oyamızı tamamlayacağız inşallah kızlar. Dediğim gibi güzel ağır bir tığ oyası modeli oldu. Ben çok beğendim. Zevkle de modelimi çıkardım. Sizlerle de elimden geldiğince inşallah en detaylı şekilde, en güzel şekliyle sizlerle de modelimi paylaşacağım kızlar. Dediğim gibi güzel ağır bir model oldu. Takdir sizin. İnşallah sizlerin de o güzel zevkine hitap eden bir tığ oyası modeli olmuştur hanımlar. Hemen sizleri yine çok fazla bekletmeyeceğim. Dediğim gibi elimden geldiği kadar hızlı ve detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım kızlar. Öncelikle iki zincir çekerek yazmamızın tığ battısını yaptık. Yazmamızın ilk köşesinden, ilk tığ battımızdan girdik. Ben göz kararı bir ara mesafesi bıraktım hanımlar. Saymadım da kaç tane bıraktığımı, model amaçlı çıkardığım için. Şöyle hemen şimdi yazmamızın ilk köşesinden, ilk tığ battımızdan girdik. İki zincir çekiyoruz. Sıradaki tığ battımızdan girdim, kapattım. Biraz şöyle yakınlaştıralım. 2 zincir çektim, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 2 zincir çektim, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 2 zincir çektim, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. Şöyle 3-4 tane bir tığ battısı yapalım kızlar başlarken. Şu şekilde oyamızın bitiş kısmını denkleyemeyeceğimiz için 3-4 tane tığ battısı yapıp başlıyoruz. Devamında yani 3 tane tığ battısı yaptıysak devamında 3 tane daha tığ battısı, toplamında 6 tane tığ battısı yapıyoruz arkadaşlar. 6 tane tığ battımı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Oyamın tersini döndürüyorum. 1, 2, 3. tığ battımdan girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir tane zincir çekip oyamın düzünü döndürdüm. 7 zincirle yapmış olduğum yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım. 6 tane tığ battımızın 3 tanesini modelimizi kuracağımız zeminimize kullandık. 3 tanesi de kenar ara mesafesi olarak kaldı. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çektim. Aynı yuvama girdim. Ana yuvama kapattım. 1 oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. Yine aynı yuvama girdim, kapattım. 2 oldu. 2 tane üçer zincir çekerek yuva yaptık. Bir zincir çektim. Oyamın tersini döndürdüm. Hemen ilk yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattık. 1, 2 zincir çektim. Aynı yuvaya birinci yuvama tekrar girdim, kapattım. 1 oldu. 2 zincir çektim. Yanındaki son yuvama girdim, kapattım. 2 oldu. 2 zincir çektim. Son yuvama bir kez daha girdim, kapattım. 3 oldu. 2 ile başladık, 3'e çıkardık. Şimdi çoğaltma işlemi yapacağız kızlar. Yaprağını yaparak başlıyoruz. Bir zincir çektim. Oyamın tekrar düzünü döndürdüm.
Şöyle hemen yine ilk yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. 1 2 zincir çektim. Birinci yuvama tekrar girdim, kapattım. 1 oldu. 2 zincir çektim. Yanındaki yuvama girdim, kapattım. 2 oldu. 2 zincir çektim. Son yuvama girdim, kapattım. 3 oldu. 2 zincir çektim. Son yuvama bir kez daha, göremiyorum şu an ben. Son yuvama bir kez daha girdim, kapattım. Şurada sanırım, evet. Çok küçük olduğu için görmekte zorlanıyorum kızlar. Girdim, kapattım. 4 oldu. Bir zincir çekip tekrar oyamın tersini döndürdüm. Yine hemen dibindeki ilk yuvamdan girdim. Sık iğne ile kapattım, sabitledim. 2 zincir çektim. İlk yuvama tekrar girdim, kapattım. 1 oldu. 2 zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım. 2 oldu. 2 zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım. 3 oldu. 2 zincir çektim. Son yuvama girdim, kapattım. 4 oldu. 2 zincir çektim. Son yuvama bir kez daha girdim, kapattım. 5 oldu. Bir zincir çekip tekrar oyamın düzünü döndürdüm. Yine ilk yuvamdan girdim. Sık iğne ile kapattım. 2 zincir çektim. Biraz parmağıma ip saracağım. 2 zincir çektim. İlk yuvama tekrar girdim, kapattım. 1 oldu. 2 zincir çektim. Yandaki yuvama girdim, kapattım. 2 oldu. 2 zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım. 3 oldu. 2 zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım. 4 oldu. 2 zincir çektim. Son yuvama girdim, kapattım. 5 oldu. 2 zincir çektim. Son yuvama bir kez daha girdim, kapattım. 6 oldu. Şimdi yaprağımızın tam ortasına geldik. 2 tane yuvayla başladık. 6'ya kadar çıkardık. 2, 3, 4, 5, 6 tane yuva yaparak tam üçgen şeklini aldı. Ortaya geldik. Şimdi bir zincir çektim. Oyamın düzünü döndürdüm. İlk yuvadan girdim, kapattım. Şimdi bundan sonra azaltma işlemi yapacağız kızlar. O yüzden 2 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya batmıyoruz. Hemen yanındakine girdim, kapattım. 1 oldu. 2 zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım. 2 oldu. 2 zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım. 3 oldu. 2 zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım. 4 oldu. 2 zincir çektim. Son yuvama girdim, kapattım. 5 oldu. 6 ile tam ortaya gelmiştik. 5'e düşürdük. Bir zincir çektim, döndürdüm oyamın düzünü. Yine ilk yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. 2 zincir çektim, sıradaki yuvama girdim, kapattım. 1 oldu. 2 zincir çektim, sıradaki yuvama girdim, kapattım. 2 oldu. 2 zincir çektim, sıradaki yuvama girdim, kapattım. 3 oldu. 2 zincir çektim, son yuvama girdim, kapattım. 4'e düşürdük. Bir zincir çekip döndürdüm oyamı. İlk yuvadan yine girdim, sık iğne ile kapattım. 2 zincir çektim, yandaki yuvama girdim, kapattım. 1. 2 zincir çektim, yandaki yuvama girdim, kapattım. 2.
2 zincir çektim, yandaki yuvama girdim, kapattım, 3'e düşürdük. Bir zincir çektim, tekrar düzünü döndürdüm. Yine ilk yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. 2 zincir çektim, yandaki yuvama girdim, kapattım, 1. 2 zincir çektim, son yuvama girdim, kapattım, 2'ye düşürdük. Bir zincir çekip döndürdüm oyamın tersini. İlk yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. 2 zincir çektim. 2 zincir çektim, son yuvama girdim, kapattım ve 1'e düşürdük kızlar. Şimdi 2 zincir çekiyorum, oyamın düzünü döndürüyorum. Şu tepedeki en son yaptığım yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. Şimdi buradan şu oyamızın gidiş yönüne doğru şuradan aşağıya kadar tekrar ana yuvamıza iniş yapacağız şuradan. Hemen bir zincir çekiyorum. Bir alt yuvaya girip kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir alt yuvaya girdim, kapattım. Bir zincir çektim, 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 şöyle bakayım. Bir alt yuvaya girdim, kapattım. Bir zincir çektim, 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 ana yuvama indim, kapattım ve şöyle yaprağımızı tamamladık kızlar, bakın. Bu şekilde yaprağımızı bitirdik. Girdik, sık iğne ile kapattık. Şimdi dallarını yapacağız. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. İpimi 2 defa aldım. Aynı yuvanın içerisine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Yaptığım dörtlü trabzanın aradan girdim. Sık iğne ile kapattım. Devamında bu dörtlü trabzanımızın altından girip üzerine 6 tane sık iğne yapıp dalımızı tamamlayacağız. 2, 3, 4, 5, 6. 7.yi ana yuvama girdim, kapattım. Şimdi bu birinci dalımız oldu. Hemen aynısından bir tane daha yapalım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. İpimi 2 defa aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Yaptığım dörtlü trabzanı yine aradan girdim, kapattım. Devamında tekrar 6 tane sık iğne yapıp dalımızı tamamlayacağız. Yine ambulans gidiyor. Rabbim içindeki hastasını yardımcısı olsun. Acil şifalar versin inşallah. 5 ve 6. 7.yi ana yuvama girdim, kapattım ve yaprağımızın yanına 2 tane de dalımızı, yani şu modelimizi kuracağımız dalımızı tamamladık kızlar.
Şimdi hemen şu dönüş yaptığımız aynı tığ battısı vardı. Oradan girdim, sık iğne ile kapattım, sabitledim. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 2 zincir çektim, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 2 zincir çektim, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. Bu şekilde de tekrar istediğiniz kadar ara mesafesi bırakabilirsiniz. Dediğim gibi ben göz kararı bıraktım. Model amaçlı çıkardığım için sizler istediğiniz kadar kendi zevkinize göre mesafesini ayarlayabilirsiniz kızlar. Şimdi ben burada artık ipimi keseceğim. Şöyle ucunu da yakmak istiyorum sökülmesin diye. Yeşille işimiz kalmadı arkadaşlar. Şöyle bir göstermek istiyorum çimenimizi. Gayet kolay dalımızı ve yaprağımızı, oyamızın çimen kısmını tamamladık. Hemen pembemi alıyorum. Ben bu pembemi çok seviyorum. Çok tatlı bir renk. Çok sevdiğim bir renkim. Kamerada da güzel gözüküyor. Elimde de işlerken çok zevk alıyorum bu renkten. Tığıma ipimi sabitledim. Şöyle tepeye, dalımızın tepesine 5 zincirle yuva yapmıştık. Yapmış olduğum yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Şimdi tığımdaki birinci ilmeğim kızlar. Bu 7 zincirin şöyle sırayla gideceğiz bakın. Hemen dibindeki, ben görmüyorum, İnşallah doğru yere batıyorumdur. Bayağı bana uzak. Hemen dibindeki birinci sık iğneden girdim, içinden ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım, 2 oldu. Sıradaki sık iğnemden giriyorum. İlmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım, 3 oldu. Sıradaki sık iğnemden girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım, 4 oldu. Sıradaki sık iğnemden girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım, 5 oldu. Sıradaki sık iğnemden girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, 2, 4, 6 oldu. Son sık iğnemden de tekrar giriyorum kızlar. İlmeğimi aldım, kapattım, taktım, 7 oldu. Şimdi tığımın üzerine 7 tane ilmeğimi aldım. Tığıma ipimi alıyorum. Şöyle ikisini bir çektim, kapattım. Tığıma ipimi aldım, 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 son ikisini de çekip kapattım. Başlangıç noktama tekrar geldim. Bir tane zincir çektim. Tekrar tığımdaki birinci ilmeğim. Şimdi bu İlmeklerimizin aralarından, tepelerden değil kızlar, bakın hemen dibindeki ilk aradan giriyorum. Dibindeki birinci aradan girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım, 2 oldu. Sıradaki araya giriyorum. Bakın kızlar, ben bayağı gevşek yaptım ki net gözüksün diye, şöyle tutarsam daha net gözüküyor. Aradan girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, taktım, 2 oldu. Sıradakinden girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, taktım, 3 oldu. Sıradakinden girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım, 5 oldu. Sıradakinden girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, taktım, 6 oldu. Son aradan giriyorum, ilmeğimi aldım, kapattım, 7 oldu. Ne azaltıyoruz ne de çoğaltıyoruz kızlar. 6, 7 ilmekle başladık. 7 tane ilmekle devam ediyoruz. Tekrar tığıma ipimi aldım, ikisini bir kapattım. Tığıma ipimi aldım, ikisini bir kapattım. Şurada telini kaçırdım sanırım, düzelteceğim hemen. Tığıma ipimi aldım, ikisini bir kapattım. Tığıma ipimi aldım, ikisini bir kapattım. Tığıma ipimi aldım, ikisini bir kapattım. Tığıma ipimi aldım, son ikisini kapattım. Başlangıç noktama tekrar geldim. Bu 2 oldu. Bir zincir çektim. Yine tığımdaki birinci ilmeğim. Tekrar tığımdaki birinci ilmeğim. Üçüncü sıraya gideceğiz kızlar. 3 sıra yaptım değil mi? Evet. Tığımdaki yine birinci ilmeğim. Hemen ilk aradan, dibindeki ilk aradan giriyorum bakın. Girdim. Kapattım, tığıma taktım, 2 oldu. Sıradaki aradan girdim, kapattım, taktım, 3 oldu. Sıradaki aradan girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, taktım, 4 oldu. Sıradaki aradan girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, taktım, 5 oldu. Sıradaki aradan girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, taktım, 6 oldu. Son aradan girdim yine, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım, 7 oldu. Tığıma ipimi alıyorum, ikisini bir çektim. Tığıma ipimi aldım, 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 son ikisini bir kapattım ve orta göbek kısmını oyamızın tamamladık. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Hemen dibindeki ilk yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. Tepeye minik bir yuva yaptık. Devamında sıradaki aradan giriyorum, ilmeğimi aldım, ikisini bir kapattım. Sıradaki aradan giriyorum, ilmeğimi aldım, ikisini bir kapattım. Sıradaki aradan girdim, ilmeğimi aldım, ikisini bir kapattım. Sıradaki aradan girdim, ilmeğimi aldım, ikisini bir kapattım. Son aradan girdim, ilmeğimi aldım, ikisini bir kapattım. Köşeye geldik. Şimdi bundan sonrasında şu aşağı doğru ineceğiz kızlar. Bir tane zincir çekiyorum. Şöyle o köşeye tekrar yine girdim, sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekiyorum. Bakın burada da bir alta girip kapatıyorum. 3 sıraydı toplam. Kapattım. Bir zincir çektim. Hemen alttaki son sırama girdim, kapattım. Bir zincir çekiyorum. Ana yuvama girdim.
Sık iğne ile kapattım kızlar, bakın. Oyamızın göbeğini bu şekilde tamamladık. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane zincir çektim. Oyamın tersini döndürüyorum. Şu tepeye 3 zincirle yaptığım minik yuvadan girip sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Aynı yuvaya tekrar girip kapatıyorum tepeye. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane zincir çekiyorum. Bunu da şu taraftan oyamızın diğer tarafına kapatıyorum. Yani orta göbeğimizin kenarına çerçeve yaptık kızlar. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çekip oyamın düzünü döndürdüm. Şu 14 zincirle yaptığım yuvadan girip sık iğne ile kapattım. Bu birinci kipriğimiz. Devamında 2 zincir çekiyorum. Girdim, kapattım, ikinci. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, üçüncü. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, dördüncü. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, beşinci. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, altıncı. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, yedinci. Şöyle biraz itelim. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 8. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 9. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 10. 14 zincirle yaptığımız kenar halkanın içerisi üzerine ikişer zincir çekerek 10 tane kiprik yaptık. Tepedeki 4 zincirle yaptığım yuvaya girip sık iğne ile kapatıyorum. Yarısını bitirdik oyamızı. Şimdi şu tepedeki kipriklerimizi yapacağız kızlar. 3 tane tepeye kiprik koymuştum ben. Hemen onu yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. 4 zincirle yaptım. Yuvama, kendi yuvasına girdim, kapattım, 1 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. 2 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya girdim, kapattım. 3 oldu. Tepeye de 3 tane kipriğimizi yaptık. Bakın şöyle tutayım, daha belli olur. Tepeye de 3 tane yuvamızı yaptık. Şimdi 1, 2 zincir çekiyorum. Diğer taraftaki 14 zincirle yaptığımız yuvaya girdim, kapattım, 1 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 2 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 3 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 4 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 5 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 6 oldu.
2 zincir çektim, girdim, kapattım, 7 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 8 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 9 oldu. 2 zincir çektim, son kez girdim, aynı yere kapattım, 10 oldu. Diğer tarafa da yine 14 zincirle yaptığımız yuvaya ikişer zincir çekerek 14 tane kipriğimizi tamamladık. Ana yeşil dalımın, bakın ana yuvama giriyorum. Sık iğne ile kapattım. Üzerine bir tane de zincir çekip oyamızı tamamlıyoruz kızlar. Bu kadar kolay, zor bir model değil. Bir tık böyle emek istiyor ama emeğimize değiyor. Şöyle bir göstermek istiyorum bakın sizlere. Gerçekten güzel oldu. Çok hoş bir tığ oyası modeli oldu. Şimdi ben bunun aynısından bir tane de yanına yapacağım kızlar. Siz isterseniz böyle tekli de yapabilirsiniz. Bakın bu şekilde de güzel kaldı. Hatta yapmasam da olur. Sizlere fikir olsun. Şöyle ikilisi olsun. Yanında da teklisi olsun. Hangisinden isterseniz, hangisi sizin zevkinize hitap ediyorsa o şekilde yapın hanımlar. Yani onu da şu an karar verdim. Aslında ben yanına da bir tane yapacaktım ama böyle sanki tekli de daha bir zarif oldu gibime geliyor. O yüzden bunu da ben bu şekilde değerlendirmek istiyorum. Benim için önemli olan sizlere farklı seçenekler sunmak, sizlerin zevkine hitap edebilmektir. Modelimiz bu şekilde kızlar. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah anlatabilmişimdir. Elimden geldiğince sizlere detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. İster teklisini yapın, ister ikilisini yapın. Ben ikisini de çok beğendim. Çok zarif bir oya modeli oldu. Kibar, ağır bir model oldu, öyle söyleyeyim. Ben de inşallah sizlere anlatabilmişimdir. Sizlere tercüman olabilmişimdir. Modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Denemek isteyen arkadaşlarıma da şimdiden kolay gelsin diyorum. Güzel günlerde kullanın inşallah. Yorumlarda da belirtirseniz beni sevindirirsiniz kızlar. Teklisi mi daha güzel oldu, ikilisi mi daha güzel oldu? Karar sizin. Yorumlarda belirtin. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.